Özel bir kasıt değil yani T R T. Değerli arkadaşlar, korkutulamaz, diz çöktürülemez bir gücü var. Biz ona öz güç diyoruz. Yani kendine inanan, kendine güvenen, başka hiçbir muktedirin ne oluyor orada? Yer mi yok o yüzden? Onu arkadaşlar kalkıyoruz. Benim için bir sakıncası yok. Nereden geçecek arkadaşlar? Ya şöyle bir sirkülasyon yapmamız lazım. Şuradaki arkadaşlar sahneye gelirse oradakiler de sizin yerinize geçerler. Öne doğru ilerleyelim arkadaşlar. Öne doğru ilerleyelim. Alışkın olmanız lazım buna. Şuradan da arkadaşlar arzu ediyorlarsa hiçbir gazeteye şunu övsün diye para vermiyoruz. Zaten yok paramız. Sorularla ilgili nasıl bir zamanlama planlaması yapılacak Cihan orada? Alındı mı? Var mı şu anda sorular? Tamam arkadaşlar. Kutuyu gördünüz. Ne atarsanız içine artık. Dışarıda arkadaşlar mı var? Sevmiyorum ben bu balkon konuşmalarını ya. Güzel yazı dersi yok değil mi üniversitede? Şunu demek istemiş bir arkadaşımız yani emanet oylar olacak diyor ve hani sizin bunlara karşı tutumunuz ne olacak seçim sonrası? Evet. Gazete, sabahki gazete manşetlerinden söz etmiş arkadaşımız. Moralinizi bozmasın demiş. Hiç öyle görünüyor muyum bilmiyorum.
Evet, adaylarımız içerisinde beğenmediği adaylar olduğunu da ifade etmiş bir arkadaşım. Bu çok normal. Aslında herkesin beğenmediği iki adayın olması demokrasinin gereği. Garo çok şey bakıyor, sen değilsin o yani, seni kastetmiyorum. Garo'yu tanıyorsunuz değil mi? Affedersiniz, Ermeni kendisi.